Söylemesi gereken hemen her şeyi bütün hocalarımız, İlker hocamız, Hilmi hocamız söyledi. Matematik galiba bizim toplumda biraz soyut bir kavram olarak, biraz da ürkütücü bir alan olarak hep çekimser durulan bir yer. Hele benim gibi de sosyal bilimciyseniz bu iyice de böyle. Ama benim başta buradaki matematikçi hocalarımızdan öğrendiğim kadarıyla aslında hayatın anlamı, varlığın dili, kainatın dili ve tanıdıkça da insanın onsuz yaşayamayacağı bir alan. Belki kendinizi ifade ettiğiniz semboller çok soyut ve ruhsuz göründüğü için böyle bir izlenim de edinmiş olabilirim. Ama insanoğlunu diğer varlıklardan ayıran en temel alan. Bu itibarla sizin yaptığınız işi, mesleğinizi biz üniversite olarak çok önemsiyoruz ve yapabileceğimiz, verebileceğimiz her türlü desteği vermeye gayret ediyoruz. Siz de bunun karşılığını işin doğrusu veriyorsunuz. Birkaç ay önce burada ulusal bir kongre yaptık. Sonra 2 hafta önce Avusturya'da uluslararası bir kongre yaptık. Ben bütün arkadaşlarımla gurur duydum. Ve bu artarak da devam edecek. Bu çalıştay purely akademik bir çalıştay. O yüzden kendi aranızda, kendi dilinizle konuşacaksınız. Biz de verilmesi gereken bütün desteği vermeye gayret edeceğiz. Şimdi size teşekkür edeyim ama yabancı misafirlerimiz için de izninizle birkaç cümle becerebildiğim kadar İngilizce hoş geldiniz demeye çalışayım. Ladies and gentlemen and respected guests from all over the world, it is our great privilege to host you here in this historic place, the place on which one of the greatest civilizations of the world was established, the Ottoman Empire. Our greatest hope is that you will enjoy your stay here. We will support in every way you desire, not only in this occasion, but from other occasions also as well. From now on, you are one of our member staff. Please do feel free every time, whenever you want. You are most welcome here. I wish you every success and thank you for your burden of coming here. Thank you very much indeed.